Biz söz veriyoruz. Birileri gibi bir buçuk, bir yetmiş beş değil. Mazottan, çiftçiye verilen mazottan vergi de almayacağız, K D V de almayacağız, Ö T V de almayacağız. Rafineriden kaça çıkıyorsa ona vereceğiz. Bir liraya vereceğiz. Bir. Evet. Elektrikte kaçak kayıp bedelleri hiçbir şekilde sizin sırtınıza, faturalarınıza yük olarak yansıtılmayacak. Kim kullanmışsa o ödeyecek. Zorunlu öğretim kapsamındaki ilk orta ve lisedeki öğrencilere ücretsiz servis hizmeti ve bedava öğle yemeğini vereceğiz. Sadece bu bizim vaadimiz. Sadece bunu biz söylüyoruz. İktidarımızda yok kalkacak. Nokta. Beşikten mezara kadar herkes iktidarımızda sağlık sigortalı olacak. Yeşil karta ve herhangi bir ek ödemeye gerek kalmadan sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanacak. Vatandaşlarımızın eczanelerde borçlu olduklarını öğrendikleri katkı payı ödemeleri kaldırılacak. Kamuda hizmet alımlarındaki taşeron işçilik işlemlerine mutlaka son vereceğiz ve kamuda çalışan taşeronlara da kadroya alacağız. Bakın bunu ilk söyleyen Büyük Birlik Partisi. Asgari ücretten vergi almayacağız. İşçi, memur ve emeklimize yüzde elli zam yapacağız. Er ve erbaşlarımıza asgari ücret oranında askeri ücret adı altında ücret vereceğiz. Evlenecek her çifte brüt asgari ücret kadar karşılıksız ödeme yapacağız. Talep halinde evlenen çiftlere faizsiz evlenme kredisi vereceğiz. Öksüz ve yetim çocuklarının yaşam şartlarını devlet tarafından takip edeceğiz. Eğitim ve barınmalarını devlet karşılayacak. Uygun iş kollarında anneye evde çalışma tercihi sunacağız. Doğum yapan annemize bir yıl boyunca destek olarak işsizlik maaşı vereceğiz. Kıymetli kardeşlerim, yaşlılarımıza hürmet ve ikram Allahu Teala'ya saygıdandır. Bu bağlamda altmış beş yaş maaşına yüzde yüz zam yapacağız.
Yaşlılarımızın kendi çevrelerinden uzaklaşmadan evlerinde bakımı sağlamaya yönelik hizmetler çeşitlendirilerek yaygınlaştıracağız. Emekli maaşlarını yüzde elli oranında artıracağız. Ayrıca bankaların memurlara ödediği promosyon oranında emeklilerin de banka promosyonundan yararlanmasını sağlayacağız. Evet. A B'ye tam üyelik yerine eşit koşullarda karşılıklı ikili ilişkiler içinde olmayı daha doğru buluyoruz. Tarih, kültür ve manevi bağlarla bağlı olduğumuz kardeş ve soydaş Türk Cumhuriyetleriyle temel ilkeler çerçevesinde en ileri ve kalıcı ilişkilerin tesis edilmesini sağlayacağız. Doğu Türkistan'daki, Kerkük'teki, Kırım'daki, Balkanlar'daki, Kafkaslar'daki, Suriye'deki ve Batı Avrupa'daki soydaş ve dindaşlarımıza sonuna kadar sahip çıkacağız.